Cem Vakfı Genel Başkanı Sayın Erdoğan Döner dedemizi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!
Hüseyin, bir kəs anan canova qurban Hüseyin, ya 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 Hüseyin. Leşgeri ensarın hani.
Sayın Bakanım, değerli başkanlar, değerli protokol, sevgili canlar, sizleri Cumhuriyetçi Eğitim Kültür Merkezi Vakfı adına ve Profesör Doktor İzzettin Doğan hocamız adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizler bugün Hazreti Hüseyin'i anmak, ona olan bağlılığımız ve sevgimiz için buradayız. Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt bütün insanlığın biliyoruz ki ortak değeridir. Hazreti Hüseyin'in ve Ehl-i Beyt'in Kerbela'da şehit edilmesi ve bize ve dünyaya önemli bir mesaj veriyor. Nedir o mesaj? Dini, dili, ırkı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun bütün insanlar eşittir ve kardeştir. Hazreti Hüseyin ve Per-, Peygamber Hazreti Hüseyin sevgimiz ve Ehl-i Beyt sevgimiz aynı zamanda Peygamberimize olan bir vefa borcumuzdur. Çünkü Ehl-i Beyt sevgimiz Alevi İslam inancının özüdür ve bizim inancımız İslam'ın en güzel yüzüdür. Aşure ve matem sadece senenin belli bir ayı, belli bir günü değildir. Her aşure günü bize Kerbela'yı hatırlatır. Her aşure günü insanların vicdanını sorguladığı, yeni dersler çıkardığı, insanlığın acıyla yüzleştiği gündür. Kerbela'ya verilen hiçbir cevap onun acısını hafifletemez. Bu acı kıyamete kadar sürecek bir acıdır. Ama biz İslam'ın en güzel yüzünü yansıtan canlar olarak her acıdan da, böylesi acılardan da en güzel sevgiyi çıkartmasını bilen bir inancın mensuplarıyız.
Bizim inancımıza da yakışan budur. Caferi, Alevi, Sünni, Yezidi, Mevlevi, bizler hepimiz içimizdeki olası Yezidlere fırsat vermeyerek olası Kerbelaları hep beraber önleyeceğiz. Sevgiyi, hoşgörüyü bu güzel ülkemizde hep beraber yeşertmeliyiz. Birliğimizi, kardeşliğimizi asla